Merhaba arkadaşlar. Can sıkıntısından dolayı Mat iki çalışmamı tek başıma soruları çözmeyeyim diye millete soru anlatma serimizin part ikisindeyiz hep beraber. Bir tane integralde alan sorusu. Normalde bu soruların aslında direkt integral olarak gördüğünüzde sıfır espri. Yani bu en basit integral sorularından birisi. Ama burada böyle salak salak masal anlattığı için böyle millete böyle idrakta birazcık zor gelebiliyor. Bir de bu vize öncesi millet hafiften salıyor. Ondan dolayı aa bu neydi falan oluyorlar. Halbuki işte takılacak bir şey yok. Sorumuz y eşittir kök x, y eşittir bir, bir bölü x eğrisinin, eğrilerinin x bir ile x dört arasındaki alanını soruyor bize. Burada ama temel düzeyde bir fonksiyon bilgisi bilmek lazım. Zaten bilmiyorsan niye mühendisliktesin? Bu kök x'in grafiği arkadaşlar şöyle bir şeydir normalde. Burada da normal zaten. Diğerinin de grafiği şö-, şöyle bir şeydir. Bir buradandır. Bir de buradandır. Şimdi bu ikisinin de iki eğrinin de ayrı fonksiyon düzleminde olduğunu düşündüğümüz zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Bize de bu kısmın alanını soruyor. Şimdi burada bir tane kesişen noktamız var. Bunu kesişen noktayı da bulmamız için şu iki fonksiyonu birbirine eşitleyelim. Buradan hop karşıya attık. X buradan bir geldi. X buradan bir geliyor. Zaten de bizden bu köklerden istediği aralıklardan birisi de bir olduğu için bu integrali parçalamakla alakalı, bu sınır noktalarında alakalı bir işlem yapmaya gerek duymuyoruz. Diğer noktada şuradan dört diyelim. Bize bu, burayı, bize burayı soruyor arkadaşlar. Baktığımızda hangi fonksiyon üst tarafta kalıyor? Kök x. Şimdi işlemi, işi denkleme dökmeye başlayalım. bir bölü dört, şey bir ile dört aralığında kök x eksi bir bölü x dx. Ya bize burada anlattığı bu kadar masal, bu kadar şey. Ya buna ya bu ya bizden bunu soruyor. Hatta bak. Ha, şöyle de koyalım. Şimdi arkadaşlar burada direkt bunu böyle iki parça ayırırsak bu integrali kök x eksi bir dört bir bölü x.
Şimdi bunları ayrı ayrı açarsak eğer şurada bunun integrali, bu integralini alırsak üç bölü iki çarpı iki bölü üç bir ile dört aralığında eksi, bunun da arkadaşlar zaten bu kural ln x bir ile dört aralığında. Ya bu tip böyle bir soru vizede çıkmaz. Ha, çıksa bile bunun şey bu ln, ln bir ile ln dördün yaklaşık değerini verirler. Öyle bir şekilde çıkartırlar. Yani böyle bir soruyla karşılaşmamız, hani bir bölü x'i böyle bir eğrinin altta kalan kısmını sormazlar bize. Sonuç olarak bunun sonucu on dört bölü üç çıkıyor. Ya bu kadar da şey yapmayalım, soru sürelerini birazcık daha kısa tutalım diye buradan hazır çıkma kısmını sonucunu söylüyorum. Bu buradan da ln dört eksi ln birden buradan da ln dört çıkıyor. Ln dördün de yaklaşık değeri bir nokta otuz sekiz diyelim. Bunun da yaklaşık değeri baktığınızda dört nokta altmış altı. Ya böyle soruları sormazlar. Hani çünkü bunun için hani bu ln dört ile ln birin yaklaşık değeri için belli bir şeyde hesap makinesi gerekiyor. Cart curt gerekiyor. Ya bunu da matematikte hesap makinesi kullandırmazlar zaten. Çünkü bizim makineler kendini al-, alabiliyor o integrali zaten. Sanki biz böyle amelelik yapınca aa biz bunu bilmiyoruz aga oluyoruz böyle. İşte buradan da dört virgül altmış altı eksi bir virgül otuz sekiz yaparsak da üç nokta yirmi sekiz olarak cevabı buluyoruz. Ama dediğim gibi önemli olan bu soru tiplerinden, hani bu sorunun yani sikkoluğundan ziyade bu soru tipiyle alakalı nasıl çözüme ulaşacağımızla alakalı böyle grafikler vermezler bize. İyi çalışmalar dilerim herkese.